Herkese merhaba. Dün konuşmuştuk seçim sattı mahalle demişken, seçime de sadece beş gün kalmışken bu konuyu da tarihe not düşmek benim için son derece önemli. Bu kanalı geçen sene Mart ayında açmıştım. Takip eden arkadaşlar bilirler. Bir yılın biraz daha üzerine çıktı zaman zarfı olarak. O zaman da yine bir seçim vardı. iki bin yirmi üç seçimleriydi. Onunla ilgili konuşmuştuk. Her sene zaten seçim oluyor bizde hemen hemen. Ortalamaya baktığınızda iki üç yıla falan denk geliyor zannediyorum. Referandumlar, yerel, genel derken hani Cem Karaca'nın bir şarkısı vardı ya, bindik bir alamete, gedeyoz kıyamete diye. Oradaki genel ve yerel seçim, seçim bakalım seçin edasıyla bakacak olursak Türkiye'de bizim alıştığımız ve her günümüzün, her hareketimizin bir siyasi uzantıyla eşleşmek zorunda olduğu ve topyekün içine gömüldüğümüz bir hayat yaşıyoruz nihayetinde. Dolayısıyla arkadaşlar hoşunuza gideceğini düşündüğüm birkaç bu seçime de dair tespitlerim var. Baştan da söylediğim gibi hem tarihe not olur hem de sizinle aralarda kaçırdığımız detayları konuşmuş oluruz. Bu seçim arabaları olayıyla başlayalım istiyorum. Çocukluğumuzdan beri doksanlı yıllar, seksenli yıllar. Bu seçim arabası iğrençliği arkadaşlar ne zaman bitecek sizce? Dünyada siyasetin bile artık yapay zeka ve teknolojiden destek alarak şekillendiğini biliyoruz. Ama biz bu konuda da bir arpa boyu yol gidemedik. Şöyle uçuyoruz, böyle kaçıyoruz tadında bir sürü hamaset yapılır bizde ama elle tutulur bir şey yok. Bakıyorsanız da hala başkanımız kafamıza bir şeyler fırlatıyor. Hala biraz daha lüks belki seçilmiş otobüsler, otobüsün tepesine çıkmalar, yine aynı patlak hoparlörlerden çalan seçim şarkıları, inanılmaz vasat Cubase'lerle yazılmış iki dörtlük dört dörtlük ritimler üzerine büyük ölçüde yerel türkü tatlarında okutulan seçim türküleri, seçim şarkıları. Her yere gittiklerinde biliyorsunuz oraya ait takımın atkılarını takıyorlar. Mesela ben bunu hiç anlamıyorum. Hem takım tutar gibi siyaset yapılmaz deniyor ama her gidilen yerin takımı tutuluyormuş gibi yapılıyor. Orada oranın taraftarına sesleniliyor. Yani bir şeyin yapmacık olması da kabul edilebilir ama bu kadarı da fazla değil mi sizce de? Ama zaten politikayı kelime olarak da ele alırsak çok yüzlülük, poliden geliyor ya, çok yüzlülük anlamına da geliyor. Yani bu çok yüzlülük sanatı gibi okuyabileceğimiz bir düzlem aslında ki biz buna zaten geceden sabaha, bugünden yarına, geçen haftadan bu haftaya, hatta böyle birkaç saat arayla o kadar yüz seksen derecelik dönüşler gördük ki politika bile kelime anlamını bu bağlamda yitirmiş olabilir. Mesela baktınız mı bilmiyorum ama seçim meydanlarında hiç şaşmaz. Bir yarım ekmek köfteye, yanında belki bir ayrana, üç beş kuruş avantaya, yüz lira, iki yüz lira, üç yüz lira gibi paralara gidip orada bayrak sallayan toplumun zaten çok büyük bir kitlesinin de bu hamasetlere, bu takiyelere kandığı bir düzlemdeyiz uzun zamandır. Detaylara girmeyeceğim. Bizi kim yönetir, nasıl yönetir bunu zaten biliyorsunuz. Fakat dikkat edilmesi gereken şey hep aynı renge oynayıp kazanmış olmaları. Dikkat edin, belki dokuz on seçimdir hep aynı şeyler söyleniyor.
Ve her seferinde de yediriliyor. Bu bence altı çizilmesi gereken çok önemli bir detay. Monte Carlo Yanılgısı diye bir podcast yapmıştım ben. Gerçekten öyle bir kuramın içindeyiz. Hatta bu yayının sonunda da linkini, kartını bırakırım. Stockholm sendromuna kadar varan çok çeşitli saptamalar var bu konuya dair. Ama birazdan oraya geleceğiz. Şimdilik devam edelim. Mesela bir de şey dikkatimi çekti. Geçenlerde İmamoğlu'nun mitingi vardı Beyoğlu'nda. Üşenmedim, açtım. Bir yandan da kendi işlerimle uğraşıyorum evde. elli elli beş dakika kadar aynı nakaratı çaldılar. Milletin böyle beyni uyuştu. Geliyor İmamoğlu tam yol ileri falan. Hoparlörler çatlıyor. Bir sürü kalabalık güneşin altında. Herkes böyle hipnotize olmuş gibi. Bu hipnoz tesirini de komplo teorisyenleri diyorlar ya, yönetimler gıdalara kadar varan bir takım maddeler koyup insanların zihinlerine ulaşıyorlar. Ucuz gıdalara bir takım kimyasallar karıştırıp insanların kitle yönetimi adına kendi himayeleri altına girmeleri için bazı hamleler yapıyorlar. Aslında böyle düşünebileceğimiz bütün veriler bizim memlekete bakınca var. Ama tabii biz yine sağduyulu kalmayı tercih edip çok da işin bu tarafından ele almıyoruz. Devam edelim. Tabii devam edelim etmesine de bu bahsi sokak röportajlarına bakıp tek tip insan dediğimiz evvelce çokça sıfatlar almış, benim şimdi çoğunu burada söylemek istemeyeceğim öyle davaringen insanların, kadınlı erkekli, hepsinin aynı şeyi savunup aynı cümlelerle, aynı argümanlarla mikrofonlara konuşması da belki o maddenin herkese aynı olarak verildiği adına bir kanıt oluşturabilir ama ispatlayamayacağımız için devam edeceğiz arkadaşlar. Dikkat edin mesela sürekli garibanlık üzerinden siyaset yapılıyor. Şunu yaptık, bunu yaptık, şu kadar yoksula yardım ettik, garibana süt verdik, anne kart verdik, bedava yolculuk verdik, şu kadar para verdik, sosyal yardım dağıttık. Yani artık belediye başkanıyla devlet başkanının vaatleri bile aynı düzlemde buluşabildi. Herkes o için birilerinin cebine bir şeyler koymaya çalışıyor. Yani seçim rüşveti mi diyelim, avanta mı diyelim, istemem yan cebime koy şeklinde bahşiş mi diyelim, satılık oylar yurdu mu diyelim, ne derseniz deyin. Ama şaşmaz gerçeğimiz on yıllardır bu. Avanta siyasetçiliği. Kimsenin hiçbir şeyden haberi yok. Arka planda ne olup bittiğini, dış politikayı okuyabilmeyi. Hani hep söylüyoruz ya, C H P'nin altı oku olsun, diğer partilerin savunduğu, ortak payda gibi gördüğümüz Vatan Millet Sakarya adı altında sayabileceğimiz bir sürü değerin hiçbirinin iki nokta üst üste konduktan sonraki açılımı bu halk tarafından bilinmiyor. Diyeceksiniz ki dindarlar dini de bilmiyorlar. Hiç kimsenin doğru düzgün bir tanımı yok. Bakın röportajlara, izleyin, takip edin ki ben çok uzun zamandır bu konulara hakimim. Çok basit dini sorulara bile cevap veremeyecek haldeki halk olası bir din tepkimesinde adam öldürebilecek kadar da şiddete meyilli. Para pul olmuş, dünya üzerindeki itibarımız yerle bir olmuş. Yani ben bunu Yurt dışından bakarak da net görebiliyorum. La Fontaine'den masallar dinleyip ölü toprağa serpilmişçesine uyanmamaya da direnen koca bir güruh. Atatürk'ün bu uyuyan toplumlarla ilgili sözünü şimdi söylemeyeyim. Siz zaten biliyorsunuz. Bir gün ne olarak uyanabileceklerini kendisi söylemiştir. Bu söz bana ait değil. Mustafa Kemal Atatürk'e ait. Vaatler dedik ki arkadaşlar, iki bin on dokuzda en azından Cumhurbaşkanı'nın millet bahçeleri ve orada bedava kek vaadi vardı. Bu sefer o da yok. Emekliye de bir şey yok. Kimseye tek kuruş yok. Bir işte ufak tefek herhalde bir tas çorba, yarım ekmek gibi bir şeyler dönüyor. Bunlar için de yarışıyorlar. Sen iki tas, ben üç tas, ötekisi yarım ekmek döner, ötekisi kent lokantası. Her şey yine karın tokluğuna dönüyor da biz zaten millet olarak biliyoruz ki millet bahçesinde dağıtılan kekin Endüstri dört sıfır yerine tercih edildiği bir memleketten geliyoruz. Bunu da unutmayalım. Bir fizik hocası yerine çayla kek tercih edildi. O günden beri de zaten iki yakamız bir araya gelmedi. Fakat seçim ekonomisi dedik ya, bu sefer beş kuruş dağıtılmamasını ne kadar kötü bir duruma geldiğimiz şeklinde okuyorum. Bence artık bu for whom the bell tolls kısmına geçtik. Çanlar kimin için çalıyor bilemem ama olan gene en alta olacak. Olan gene baştan beri söylediğim kafasını kullanmayan ahaliye olacak. Bunları bilerek hareket etmemiz şart. Önlemler alın arkadaşlar vakit varken. Son olarak söyleyeyim bunu da, ondan sonra vedalaşırız. on sekiz milyon insan sosyal yardım alıyormuş Türkiye'de. Bu her beş kişiden biri gibi oluyor. Bunun da rakam olarak dört bin lira civarında bir ortalaması var. Adamın arkadaşlar kafasını kaldırıp da yok sığınmacı sorunuymuş, yok dış politikada yapılan hatalarmış, yapay zekaymış, teknolojiymiş, gelişmiş ülkelerin ne konuştuğuymuş, deprem ihtimalleri falanmış. Adam yıkılacak evde oturuyor, korkudan gidip başvuramıyor evden atarlar diye. Kusurlu evlerde yaşayan insanlar var, bile bile kalıyorlar mecburiyetten. İş buralara gelmiş. Biz neyi konuşuyoruz? Hani eski bir laf var diye millet ağaç ağaç. Hatta şöyle derlerdi. Millet ağaç ağaç. Hakikaten öyle. Artık açlık her şeyin önüne geçmiş durumda. Ama henüz kuyunun tam dibinde değiliz galiba. Serbest uçuşa düşüş mü diyelim. Devam ediyoruz. Bitirelim arkadaşlar, uzatmayalım. Hani hep bir geyik vardı. Her seçim bu C H P'li tayfanın söylediği işte celladına aşık olmuşsa bir millet bla bla bla. Ondan da pek bir ses yok artık. Kimse öyle şeyler paylaşmıyor. Görmüyorsunuzdur. Ben tarıyorum böyle Twitter'ı, trend topikleri falan. Hiç öyle bir topyekün ağız birliği yok. Bence artık cellata olan aşktan da geçtik. Aşkın ötesinde bir duyguyla birleşmiş haldeyiz Mayıs iki bin yirmi üçten beri sanırım. Podcast'in başlarında konuştuğumuz Stockholm Sendromu'nun da tanımını oluşturabilir. Bu tabii ki bir hipotezdir. Bilemem. Buraya da merak edenler için kartı koyayım. Tüm detaylarını merak ediyorsanız yani Stockholm Sendromu nedir? Bunu da anlatmıştım, dinlersiniz arkadaşlar. Bunun dışında söyleyeceğimiz pek bir şey yok. Biz tarihe notumuzu düşelim. Geçen seneki seçimden beri yaşananlar ortada. Bakalım iki bin yirmi beşin Mart ayı geldiğinde ne dersiniz? Belki yeniden bir seçim konuşuyor oluruz yine.
Ne demişler? Burası Türkiye. Her an her şey olabilir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer yayınlarda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.